Tat.
Sev bakayım onu. Yarasına fazla dokunma, biraz yaralı. Hı. Öyle sevebilirsin. Kralı dövmüşler.
Ne dedi?
Patates etmişler. Sokak köpeği.
Pati ver. Ya pati ver.
Hmm.
Ya üstüne fazla dokunma. Şuralarına dokun.
Evet, enseden sevebilirsin.
Bu da aşağı kaydı ha. <laughs> Durmuyor ya.
Kral burada diyor.
Vallahi tahtalara çarpıyordu.
Ya pati.
<laughs> Ver pati oğlum.
Pati. Pati ver.
Pati ver kral.
Pati ver. Ya pati ver.
Pati ver kral.
<laughs>
Ya pati ver.
Pati ver.
Pati ver oğlum.
Pati ver.
Dur, şöyle yapalım. Kalk. Otur. Heh. Otur otur. Düzgün dur. Düzgün otur. Ver pati.
Pati.
Ona ona ona.
Pati. Pati.
Bana değil, ona ver. Ver patini ona.
Pati ver. Pati.
Aferin oğluma. Aferin sana. Aferin sana patates. Çok akıllı çocuk bu ya. Sen niye bu kadar akıllısın? He?
Pati. Pati ver. Kıya pati ver.
Ver patini. Ona pati ver. Ona ona.
Bana.
He. <laughs> Aslanım benim. İyiyim o suratı. Aferin kral. Sen bu işi biliyorsun. Pancar motoru gibi. Yerim onu.
Bunlar nerede lan? Ha?
Hadi bakalım.
Umut aşağı kaydı.
O da aşağı kaydı geliyor biraz.
Yok lan, onlar gitti. Şunların da gelmesi lazım ya.
Tamam, düzgündür. Düzgündür.
Dur. Onlar gitti gitti, gel gel.
Otur.
Ya, dur dur.
Otur oğlum.
Gelecekler gelecekler. Ay geliyorlar geliyorlar.
<laughs>
Hani? Oğlum sen ne aşağı kaydın? Oğlum sen ne aşağı kaydın?
Ahmet. Ne diyor? Altay.
Ayağını sürsene.
<laughs> Fırça atıyor bu.
Sen tahtalara tosluyordun ha. Aradan geçti.
Şeye çarpıyordum ben.
Arabaya.
Kulübe var ya, kulübeye dövüyordum. Eymen de hala gülüyor.
<laughs> Ama gülünmeyecek gibi değil yani.
Hani?
Oradan aşağıdayken. Ben de diyorum bunlar galiba gidiyor.
Pati ver. Öyle vermez. Pati ver.
Ee, ver patini oğlum.
Kalk ayağa pati ver. Pati ver. Ver patini bana.
Kral pati ver.
Pati ver. Bana patini ver.
Aferin. <laughs> Aferin kral.
Aferin sana.
Eymen önümde olmasa,
Aferin patates.
Eymen önümde olmasa ben dövüyordum da. Eymen önümdeydi.
Anam.
Sev sev bir şey olmaz.
Değil mi? Onun dilini ne yiyor?
Bir şey olmaz ne olacak? Ben dilini çekiyorum dışarıya doğru ki.
Bu kangal mı? Yok. Pitbull.
Pitbull bu. İlk defa pitbull seviyorum.
Valla.
Sev bakayım.
Eymen. Ben kaç kere sevdim.
Öyle yapma öyle. Öyle şşt. Öyle çekme onu. Kavga ediyorsun sanar, havlar sana.
Çok kötü oldu.
Evet. Bir havladığı zaman gök gürültüyor sanki.
Pati ver oğlum.
Ver pati oğlum kral.
Pati ver.
Pati ver lan.
Pati ver. Ver. Amacım Miracı veriyor.
Evet çünkü onu seviyor ya ondan. Sen de onu seversen sana da veriyor. Dokun lan he. Aferin.
Bu sen sevsene.
Kulübeye giriyorduk ya. Ayağım titriyor ya.
Ayağımı tutuyor.
Bu önümdeydi. Fren de tutmuyor. Aşağıdaki kulübeye giriyordum.
Aa. Girdiniz.
Giriyordum az kala.
Of.
Son anda döndü.
İyi yapmışsın.
Ben şu anda kulübeye girmiştim. Değil mi? Eymen önünde olsa.
Ben girmezdim.
Eymen önünde olsa. Bunu biri tut.
Senin freni tutuyor ya. İkinizin freni tutuyor. Girmez mi?
Benim biraz tutuyor.
Ama benim hiç tutmuyor.
Bunu ayağı erimiş.
Benim tutuyor. Ayağımın altı eridi baksana.
Hani?
Kar ayağımı yırtıldı. Az önce de yokuşta çarpıyordum.
Kıya. O yasını elleme, bu yasını tek elleyebilirsin.
Siz gittiniz.
Sokak köpeği demiş ya. Pati ver oğlum. Pati ver. Pati ver.
Ver pati oğlum. Pati ver abiye.
Pati ver. Pati ver.
Kafasına ne olmuş onun?
Ha?
Daha hala veriyor.
Bilmiyorum.
Hmm.
Kafasına ne olmuş?
Sokak köpeği demiş.
Sokak köpeği. <laughs> Pardon.
Abi sen aslında bunu evde mi besliyorsun?
Dövmüş.
Siz maç gibi bir şey açmış, açmıştınız.
Evet. Bu akşam da A T V'de veriyormuş maç. Sen hangi, hangi takımısın sen?
Ben Fener.
Hı. Sen?
Ben mi? Galatasaray.
Sen?
Ben.
Abi bu Fener başlamıştı, Galatasaray'a geçti.
Sen hangisi?
Ben de Galatasaray.
Galatasaray. Bu akşam Galatasaray'ın Beşiktaş'ta maçı var. Süper Kupa maçı var.
Kesin biz dört bir yeniyiz.
Pati ver o. Pati ver.
Pati ver.
Kıya pati ver.
Olabilir.
Pati ver. Pati ver. Pati ver.
Ver patini oğlum abiye.
Pati ver.
Abiye
Abiye patini ver.
Pati ver.
pati ver.
Abi pati ver.
Verdi mi?
Abi bunlar bu kaç yaşında?
Bana pati ver.
Dört.
Hayır versene.
Dört.
Hmm.
Ondan korkuyorum, o korkuyorum.
Kavga etmesini bilmiyor. Gidiyor sokak köpeklerle kavga ediyor.
Korkuyorum ya.
Sokak köpekleri de bunu dövüyor. <laughs>
Herkesin saldırıyor değil mi?
He.
Aç abi.
Oh, yemeği yedi.
Kesin.
Bu ne oğlum bu? Ne yazıyor böyle?
Mamasını yedi.
Dinlesene.
Sıcaktan. Sıcak olunca dilini dışarı çıkarıyor.
Kıyafeti ver. Otur. Otur.
Otur oğlum otur.
Kıya otur. Otur.
Otur.
Otur. Otur.
Otur lan.
Otur. Otur. Kıyaf. Otur.
Otursana oğlum.
Otur. Patini ver şimdi.
Aferin sana. <laughs>
Aferin sana.
Sesi mi?
Efe'ye bak hemen gitti karıştı aralarına.
Sinek geliyor ya. Ne yapayım, sinek girişimize.
Oğlum bu her havlansın var ya, ben kaçarım ha.
Ben ıslanırım, kaçarım.
Valla. Tamam tamam. Geldi bak.
Dilini ellesene. Bir şey yapıyor mu?
Ne yapacak?
Maske.
Pati. Pati ver oğlum.
Hadi bana bak.
Pati. Pati ver.
Ay.
Kıya pati ver bana. Pati ver. Pati ver.
Bana bak bak. Bana bak.
Abiye pati ver. Duy. Abi pati ver.
Köpeğin kaç tane polis?
Pati ver.
Ver patini oğlum. Kral.
Pati ver.
Bu kesin bana versene.
Bak dilini yakalıyorum böyle. Çıkar lan dilini. <laughs> Patatestir abi.
Oğlum benden al lan, yemin ederim.
Al. Kral pati ver.
Benden al.
Pati ver bana. Pati ver. Kral pati ver.
Ver pati oğlum. Abiye pati ver son kere.
Ver.
Ver. He, tamam. Aferin sana.
Diğer pati var mı abi? Diğer pati var.
Hı. Diğer patini ver. Diğer patiyi ver.
Diğer pati ver.
Diğer hayır ötekini ver.
Bu, bu, bu. Bunu ver.
Ötekini ver.
Bu
Bunu ver.
Ver.
bu bunu diyor.
<laughs> Aslanım benim. Nasıl da beni anlıyorsun sen? Öyle bağırdım mı hemen pati veriyor.
Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Versene.
Acaba hayvanların kalbi var mı?
Kızma abi ya.
Bak. Ne dedim?
Kalbi olmasa nasıl?
Pati ver. Pati ver kral. Kral pati ver.
Kral arı kovalıyor şimdi bak.
Kral pati ver. Pati ver.
Akşam yemeği olsun krala.
Pati ver. Pati ver.
Hadi bak, hadi bak, hadi.
Pati ver.
Fatih, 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 Fatih. Mut, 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 mut. Sen ne yapıyorsun?
Biraz elini ellesene.
Pırı pırı pırı. Mut, mut.
Sana bakıyor.
Hav, hav, hav.
Öyle yapma.
Bana yapma sal.
Havlar sana.
Bana saldırıyor, yanındayım ya.
Sen saldırmaz ona havlar der ki sen insansın niye havlıyorsun?
Çok konuş.
<laughs>
Pati ver kral. Kral pati ver.
Ödüm bozdu.
Bak bu.
Pati ver kral. Pati ver. Kral pati ver. Niye pati ver bana? Mı. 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 Mı.
<laughs>
<laughs> Pati ver kral. Kral pati ver.
O patiği niye veriyor biliyor musun böyle? Yapma diyor sana. Otur. Bağlısın oğlum, bir yere gitmiyor.
Otur. Kral otur. Kuyruğunu.
Tamam şimdi kral, kral biraz dinlensin.